Boşlukta hayatta kalmanın yeni bölümünde herkese merhaba arkadaşlar. Bugün adada hayatta kalmamızın yeni bölümündeyiz. En son değirmen yapmıştık ve birkaç yer açmıştık ve seriyi bitirmiştik. İlk bölümü bitirmiştik. Etrafta çok fazla hayvan var. Bunları bir toparlayalım. Elimizde bir tanecik yumurtamız var. Tüccar işimize yarayacak bir şey satmıyor. Belki koyu meşe fidanı için. Ama yani 3 demir de harcayamam zümrüt için. O yüzden boş biraz. Evet, kayıt uzun zaman sonra alıyorum. Şimdi ben bir internette ahır modeli gördüm. Onu da açıklamaya bırakırım. 23'e 21'lik bir alan lazım. Evin yönünde mi yoksa bu tarafı bakacak şekilde mi diye düşünüyorum da. Evet arkadaşlar, günler 27'yi gösteriyor ve kayıt almayı unuttum, ancak buraları yaptım, böyle yol yeri yaptım ve birazcık yumurta aldım ve fark etmişsinizdir burayı 3 kademe genişlettim. Biraz daha götüreceğim. Yapacağım ahır 23'e 21'lik bir yerde. Buraya ahır yapacağım. Şimdi bu taraflara, bu yolun kenarlarına lamba, işte süs, dekorasyon falan vereceğim. Siz de replay modda izlersiniz. Evet, replay'de de izlediğiniz üzere böyle bir yol yaptım. Bence gayet güzel oldu. Elimdeki imkanlar bu kadar herhalde. Şöyle aralara balkabağı falan attım. Bence gayet güzel oldu. Ve araları dereler belki su ekleyebilirim. Şimdi buraya ahır gelecek. Bu arada siz de beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani çekim süreleri aşırı uzun. Yani bir abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Nether falan portal olarak gelmiyormuş. Şimdi böyle aşağıya doğru indikçe katman katman, sanırım burası en aşağıydı. Ve aşağı indikçe Nether, işte elmas biyomu, end böyle böyle açılacakmış. Bir 3-4 katman da aşağı inmemiz lazım sanırım. Ben birazcık buraları düzleyeyim. Hem de zaten günler 28 olmak üzere. Uyuyorum, kalkarım. Son halini birazdan görürsünüz. Şu an günler 31'i gösteriyor ve madenden ilerlemeye karar verdim. Yeni blok çeşitleri açıldı. Burası yosun bloğu biyomu, bambu biyomu, pandamız falan da geldi hatta. Burayı biraz daha genişletip o üstteki gibi artık tamamen almıyorum. Hani zemini falan belli olsun diye. Ondan sonra aşağı ineceğim. Nether'a end'e falan kadar iniyor bu arada. Elmas biyomuna kadar falan. Yani buraları ben herhalde bir ara düzenlerim. Bu arada arkadaşlar Discord sunucuna da gelmeyi unutmayın. Orada da yakında çekilişler başlatacağım. Hani videolardan falan daha erken Haberdar olmak istiyorsanız oraya da gelebilirsiniz. Ayrıca ekstra destek olmak istiyorsanız katıl da alabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi 50 gün ya bu. Hani 50 gün üzerine çektim ama yani gördüğünüz gibi geçmek bayağı bir zor. Hani isterseniz 100 güne de çıkarabilirim. Yani gene yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, yeni yumurtaya da 3 saniye var. Şimdi şuraya 2-3 tane daha koyayım. Yavaş yavaş aşağı inmeye başlayacağım. Gelmedi. Belki şunların, evet, sandık geldi ve içinden demir çıktı. Bu arada güzel demir çıktı. Yani fırınlarda falan bayağı bir demir var. Evet, replay'de de izlediğiniz üzere bir 20-30 dakikalık maden kazısı yaptım. Replay'de de izlediğiniz. Hemen size de şöyle bir göstereyim. Aşağıya indikçe yeni biyomlar açılmıştı. Burası maden biyomuydu. Burası yosun bloğu, bambu kısmı işte, panda falan çıkmıştı. Çöl, çamur, kurbağalar falan geldi. Buranın da bir altına indiğimiz zaman, bir dakika, şuradan iniyorduk. Buranın da bir altı arkadaşlar. Allah, creeper var, bir saniye. Patla. Buranın da bir altına indiğimiz zaman suya indik. Şimdi bize bir sürü sünger verdi. Bunlarla buraları kurutacağız. Oo, güzel. Şöyle 4 tane yumurtamızı da aldık. Süper. Bir tane böyle bir ağaç çıktı. Ben de yani bu ağacı ilk defa görüyorum. Yeni güncelleme videolarını izlemedim. Öylesine ekeyim dedim. Kocaman bir ağaç oldu. Biz bunu nasıl kıracağız ya? Değirmenin önünü kapatıyor. Ben ufak nazik bir ağaç gibi düşündüm ama şuna baksana ya. Değirmenden uzun bir ağaç oldu. Onu bir ara kırmamız lazım. Arkadaşlar replay'de de izlediniz. Birazcık madene yaptım ama şunu fark ettim. Bu bölüm full maden oldu. O yüzden burayı genişlettim elimdeki yumurtalarla falan. Şimdi buraya yapacağım alanın 23'e 21'lik bir alan çıkaracağım. Şurayı bir düzenleyelim öncelikle. Evet, platform böyle. Yani böyle olacak. Yükselteceğiz falan. Şu an günlerde 40'ı gösteriyor. Sol üstte zaten FPS'in hemen sağ altında. Burayı birazdan yükselteceğiz. Replay modda siz izlersiniz.
Evet arkadaşlar, o kadar ahır yapalım dedik ve sonuç olarak böyle bir şey çıktı ortaya. Bence gayet güzel oldu. Günler 44 yalnız, 3-4 günümüzü aldı. Etraf güzel oldu. Sadece şu arı kovanları için sanırım ipeksi lazımdı. Yani bu ağaçlar çok kötü duruyor. Bir de şu ağacı indireceğim. Ayrıca günlerde 45, son 5 günümüz. Hemen şöyle bir envanterimizi boşaltalım. Evet, bu ağacı da indirdik. Şu an yıkılıyor yani. Şuralarına falan iyice baktım. Şimdi diyorum ki arkadaşlar, şuraya giden bir yolumuz vardı. Bu tarafa giden de bir yolumuz olsun. Şu bambuları bir ekeyim ben. Şey yaparız. Bambu bloğu muydu? Tahtası mıydı? Aynen. Bloğuymuş. Ondan yaparız. Bu arada metalimiz kalmadı yani. Son metalleri de baltaya harcayalım. Zaten günlerde 45. Eğer devam et derseniz dediğim gibi devam ederiz yani, düşünebiliriz. Sizlere kalmış dediğim gibi. Evet, burası da böyle oldu. Şöyle kenarlara yosun bloğu falan ekledim. Gayet güzel oldu bence ahırımız. Burası niye böyle? Hemen toprak ekleyelim. Şimdi bir uyuyalım. Günler 45. Hemen şöyle bir uyuyalım. Uyuyamıyoruz. Şöyle gece görüşünü açtığımız zaman bu arada etkiyi görebiliyorsunuz. Şimdi birazcık daha madeni ineceğim. Biraz daha maden yapayım. Demirim falan kalmadı. Ondan sonra zaten görüşürüz. Evet arkadaşlar. Az önce de zaten izlediğiniz replay'deydik falan. Günler 50 gösteriyor. Ve bana dair olan sürenin sonuna geldim. Yani dediğim gibi sizin kararınıza kalmış. Hani devam edip etmemem. Desteklerinize kalmış arkadaşlar. Benim için hiç fark etmez. Bu seride birazcık zor olsa da yani gelişmek falan. Biraz ahır falan yaptık. Hardcore'da ölmedik. Kendimize şöyle minnak bir ev yaptık. Şurada bir değirmenimiz var tatlı. Şöyle güzel yerlerimiz var. Yani eğer köylümüz falan olsaydı daha güzel yerler yapabilirdim. Maden yerimiz birazcık kötü oldu. Hani şu aşağıdaki gibi katman katman yapsaydım biraz daha güzel olurdu. Burada birazcık rastgele falan oldu. Allah, o yüzden biraz kötü oldu. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.